Evet arkadaşlar, şu anda akşam suyundayız. Bakalım kısmetimizde balık var mı? Bismillah. Evet, yakaladım bir tane. Evet, çok güzel. Oo, çok güzel. Çok güzel bir balık yakaladım arkadaşlar. Hemen bunu geri suya iade edeceğim. Çünkü bir tane olduğundan dolayı eve götürmeyeceğim. Ziyan olmasın. Pensemi alayım. Hemen onu salmam lazım. Çok güzel bir bizir yakaladım. Hadi. Evet arkadaşlar, bir bizir daha yakaladım. Onu geri salacağım. Tahmini 1 kilo olmasa da 1 kiloya yakın bir şey. Güzel bir balık. Ama onu geri salacağım. Hadi git bakalım. Dur, ıslatma beni.